Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Playland Sen de Oyna'yı sunar.
Seren Fosforoğlu ile Sen de Oyna'dan merhaba. Efendim her hafta birbirinden değerli ve ünlü konuklarım benimle birlikte oluyorlar. Tabii yanlarında çocuklarıyla onların bilinmeyen yüzünü size göstermek istiyorum. Nasıl bir anne babalar, aile hayatları nasıl? Şimdi bugün de yine çok güzel konuklarım var. Ünlü oyuncu Cevahir Turan ve kızları Aya Bella ve Loya konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ay beni çok mutlu ettiniz kızlar. İyi ki geldiniz. Sizi görmek çok güzel. Çok da şıksınız.
Özel hazırlandılar bugüne, özel seçtiler.
Ben çok şaşırdım.
Televizyona çıkacağız dedi.
Evet, e, alışıklar mı senden dolayı televizyonda olmaya ya da yaptınız mı daha önce böyle program?
Daha önce programa konuk oldular. T R T'de, eee, aile programına konuk olmuştuk iki defa. Hani biliyorlar, farkındalar televizyona çıkacağız. Benim de televizyonda çalıştığımı biliyorlar ama hani böyle çok farklı bir şey olarak görmüyorlar. Annemin işi. Belki böyle alışmışlar ya.
Bir de sosyal medyada da küçüklüklerinden beri varlar. Yani onun da herhalde bir rahatlığı var değil mi?
Evet. Evet.
Aya Bella sen meşhursun. Öyle değil mi? <laughs> Demin konuşurken e, anlattın ya, senin meşhur olmanın, ünlü olmanın farkındalar mı dedim.
<laughs>
E, hayır demiştin ama aslında orada en meşhur kim?
Eee, burada evet, Aya Bella ilk doğduğunda zaten benim şöyle, ben oyunculukla başladım. Eee, daha sonrasında sunuculuğa, sunuculuğa geçiş yapmış oldum. Ama o arada böyle bir sosyal medyada böyle bir fenomen oldum. Anne fenomen ama Ayabella'nın doğumuyla birlikte oldu. Yani, eee, şöyle söyleyeyim, planlanan bir şey değildi. Bunun için ekstra bir çaba da sarf etmedim açıkçası. Bir baktım nasip kısmet herhalde, bilmiyorum. Onun nasibiyle böyle sosyal medyada fenomen oldum. Anne fenomen. Sonra Aya Bella doğunca tabii ki çok ilgi gördü ve gerçekten çok ilginç bir bebekti. Şöyle kocaman bir göbeği vardı ve sürekli temizlik yapıyordu.
Çok güzel çocuklar maşallah.
Hani temizlik yaptırmıyordum ben ona. Kendisi böyle alıyordu bezi, her yeri bütün detaylı temizliği yapıyordu. Koltuk altlarına kadar giriyordu. Ben de bunu paylaşıyordum. Dışarıda yürürken şey oluyordu. E, Ayabella'nın annesi. Hani şey, <chuckles> benim ismim yok. Ayabella temizlik yapan, temizlik yapan bebeğin annesi diyorlardı.
Temizlik yap.
<chuckles>
Halen temizlik yapıyor musun Aya Bella?
Gerçekten mi? Ah yerim seni.
Çok becerikli. Ay, eee, çok güzel resim yapıyor, çok güzel el becerileri çok iyi. Loya'nın da müzik kulağı çok iyi. Böyle bir bölüşmüşler her şeyleri sanki aralarında çok ilginç bir şekilde.
Çok güzel. Şimdi onlar e, burada tabii biraz sonra bir oyun alanındayız efendim. Sesleri de duyuyorsunuzdur. Onların öyle bir heyecanı da var. Biraz sonra oyun oynamaya gidecekler çünkü sohbetimiz bittikten sonra. Birlikte güzel vakit geçiriyorsunuzdur umarım. Oyun oynuyor musunuz?
Evet, evet ama şöyle bir şey var, itiraf ediyorum. <chuckles> Şöyle bir şey var. Ayabella'yla Loya doğmadan önce ben çok severdim çocukları, özellikle bebekleri. Hangi bebeği kucağıma alsam ağlasa bir bebek sustururdum yani. O kadar saatlerce giderdim başkalarının bebeklerini mesela akrabanın bir bebeği var, giderdim iki saat yol, onun bebeğini sevmek için, onunla oynamak için sonra geri gelirdim evime. Çok oynardım.
Şimdi
Kendi çocuklarımla bu kadar oynayamıyorum. Oynuyorum yine ama şöyle bir şey, iki kardeş, eee, ne zaman çok kendi aralarında dengeyi o kadar güzel sağlamışlar ki tek başlarına oldukları zaman çok güzel evcilik oynuyorlar.
aslında kardeş olması güzel bir şey değil mi o anlamda?
Çok güzel oyun oynuyorlar. Evet, kesinlikle, kesinlikle. Zorluğu var, hani iki çocuğun zorluğu ama iyi ki yapmışım diyorum. Hani günün s sonunda nihayetinde diyorum ki iyi ki kardeş olmuş. Ben ne zaman oyunlarına dâhil olsam, hani canım istiyor, ben ben de oyun oynamak istiyorum, şeye başlıyoruz, eee, bana böyle nazını geçirmeye çalışıyorlar, oyun bozuluyor. Mesela normalde kendi aralarında bölüştükleri bir kalem, ben olunca bir bölüşemez oluyorlar, bir paylaşamaz o
Seni paylaşamıyorlar belki de öyle olabilir yani.
O da olabilir. O yüzden ben böyle aralarına girmeye korkuyorum ama mesela tek Ayabella'yla, tek Loya'yla çok güzel oyunlar da kuruyoruz. Bazen mesela şeyi çok yapıyorum, hayvan alıyorum veya bir oyuncak alıyorum, onun seslendirmesini yapıyorum, onun rolüne giriyorum. O zaman orada hiçbir sorun yok.
Orada tabii oyunculuğun devreye giriyor.
Evet ama anne rolüyle girdiğim zaman oyun olmuyor ama şey rolüyle bir hayvan, bir prenses, başka biri olduğum zaman çok güzel.
Anneyi bölüşemiyorlar, ben anladım. Kızlar, anneniz gibi oyuncu olmak ister miydiniz?
Kızlar?
Ayabella oyuncu olmak ister miydin? Gerçekten mi? Aa, peki sen büyüyünce ne olmak istersin Loya? Ha, o oyuncu olmak istemiyor. Hayır. Ee, şimdi Cevahir tam böyle kariyerinin en e, top noktasındayken ben hatırlıyorum İnadına Aşk dizisinde zaten çok güzel bir kadınsın.
Teşekkür ediyorum, siz de öyle.
Orada çok sevilen bir karakteri canlandırıyordun. Ardından dizi bittikten sonra e, Armağan'la tanıştın, değil mi?
Şöy eee, eee, bir iki sene sonra oldu Armağan'la tanışmam.
Hemen mi oldu? O da ilginç galiba, uçakta tanışmışsınız değil mi?
Galiba bir buçuk sene sonra. Evet, şöyle oldu: Benim hep, eee, doktora okumak, akademisyen olmak gibi bir hayalim vardı. Hollanda'da yaşıyordum.
Müzikal okumak için Türkiye'ye gelmiştim. Eee, sonra eğitimime devam etmek istedim. İnadına Aşk'tan sonra böyle birkaç projede rol aldım. Hem sahnede hem T V'de. Ondan sonra şey dedim, artık akademiye geçeyim, Hollanda'ya döneyim. Eee, biraz böyle Türkiye'de, şimdi yurt dışında yaşadıktan sonra Türkiye'de yaşamak bana zor gelmişti. Böyle ilk başta çok güzeldi, her şey çok keyifli, çok eğlenceli. Daha sonrasında çok yorulmaya başladım. Sürekli bir koşturma, sürekli bir koşturma, böyle bir sakinlik arar oldum. Dedim ben Hollanda'ya gideyim, doktoramı okuyayım, akademisyen olayım. Tam gidiyordum, Arman'la havalimanında tanıştım.
Evet, çocuklar tabii sabırsızlanıyor oyun alanına gitmek için ama ben şimdi onları oyalamak için şöyle şuradan biraz kurabiye versem mi? İster misiniz?
İster misiniz çocuklar?
Hadi bakalım, alın.
Hı?
Ben ikisini istiyorum.
İki.
Hadi şimdi onları yerken geçin yerinize güzel güzel, biz anneyle sohbet edelim.
Oo, süper. Tamam. Siz güzel güzel kurabiyenizi yiyin, tamam mı? İşte bu yaş grubu böyle, bilirsin sen de.
Evet, tam evet.
Bir yere böyle uzun süre odaklamak, değil mi?
Ama çok normal. Çok normal.
Zor oluyor.
Yine de e, gene çok güzel oturuyorlar, gayet keyifliler.
Herhalde kız çocuğunun ayrıcalığı.
Onların aklı çünkü biz şu anda olduğumuz alandan dolayı oyun oynamak istiyor çocuklar. Çok normal. Şeyi merak ediyorum, yani tam bu e, kariyerinde planların varken bir anda evlendin ve ardından çocukların oldu. Şimdi Arman demin bana şey dedi, ben engellemedim hiçbir şey dedi. Dedim biliyorum, sen aslında çok da destekliyorsun değil mi? Yani hep destekçinin yanında eşin, onu görüyorum.
Evet, evet, kesinlikle. Yani eşim hiçbir konuda bana engel olmadı. Hatta destekliyordu. Ben gitmek istemiyordum. Mesela bir görüşme oluyordu oyunculukla ilgili. Ben istemiyordum. Yani diyorum şimdi oraya girmeyeyim, şimdi şunu yapmak istiyorum vesaire. O da git, bir bak, bir, e, bir görüş. Eee, ha, evet, annelik emek gerektiriyor.
Ama annelik emek gerektiriyor.
Ayabella'ya hamileyken hatta doktoraya başlamıştım. Hani kendi hayalimi gerçekleştirmek istiyordum. Daha sonra şey diyordum, Ayabella doğsun, ben onu uyuturum, tezimi yazarım, eee, rahat rahat, evdeyim zaten. Ama gel gör ki öyle olmuyormuş pratikte.
Öyle olmuyor.
Ayabella doğduktan sonra ben böyle çorbayı böyle karıştırırken gördüm kendimi. Ayabella şurada, ben çorba karıştırıyorum. Ayabella orada, ben makyaj yapıyorum. Hep burada. <laughs> Hep şuradaydı Ayabella. Yani öyle olmuyormuş ya. Tahmin, tahmin ettiğim gibi ilerlemedi.
Ama sosyal medyada çok ciddi e, varlık gösterdin. Çok güzel gitti. O da yani önemli bizim için, biz oyuncular için çok önemli.
Eee, o da hani kendiliğinden ilerleyen bir, eee, bir alanım olmuş oldu. Baktım hani sürekli insanlar benden bir şey bekliyor. Ke-, kendimde bir sorumluluk hissettim. Paylaşmak gerekiyormuş gibi hissettim. Hani Ayabella'nın gidişatıyla alakalı, işte, Eee, sağlık, hangi aşılar, kontrol, hangi ek gıda, nasıl başladım, nasıl bunların hepsini paylaşıyor, eee, buldum kendimi derken bir baktım takipçilerim gittikçe çoğalmaya başladı. Gittikçe daha çok merak etmeye başladılar. E, şey oluyor, hani, biri bir şey sorduğu zaman cevap vermeyince de insan kendini çok kötü hissediyor.
Ama şimdi orada da çok doğalsın, çok içtensin. Ee, bir de cevap veriyorsun evet herkese. Dikkat ediyorum.
Evet, şu an o
O da çok önemli bir şey. Kolay değil. Onca işinin arasında bir de takipçilerine cevap veriyor olmak. Ama işte bu onları bağlayan şey herhalde.
Evet, kesinlikle, kesinlikle öyle. Etkileşim olması için mutlaka insanlarla etkileşimde olmak gerekiyor. Mutlaka onlara cevap vermek gerekiyor. Ben şu son zamanlarda çok yapamıyorum. Çünkü gerçekten artık çok fazla zaman bulamaz oldum.
E bir de sen canlı yayın sundun her gün değil mi?
Evet. Evet, her gün sabah kalkıyorduk. Miniklerimi hazırlıyorum. Her gün prenses olmak istiyorlar. Prenses gibi hazırlanıyorduk. Sonra programa gidiyordum canlı yayına. Hazırlanıyordum, canlı yayını sunuyordum. Sonra eve geliyordum. Yemek yap, ev işlerini biraz böyle hızlıca hallediyordum. Sonra miniklerimi okuldan alıyordum. Zaten onlar okuldan geldikten sonra bütün vaktim onlarındı. Beraberdik. Bütün gün hep aynı tempo.
Ev işlerini de kendin yapmaya gayret ediyorsun. Sizi çok mutfakta görüyorum mesela ben.
Evet, her şeyi kendim yapıyorum. O da herhâlde biraz yurt dışında edindiğim alışkanlık olmuş olabilir. Hollanda'dayken, eee, Hollanda'da öyle, hani, şey yoktur, böyle ya şey herkes ke arabamızı bile kendimiz yıkarız.
Herkes kendi işini kendi yapar.
Yani bu, eee, refah seviyesiyle veya başka bir şeyle alakalı değil. Öyle bir gelenek vardır. Öyle bir ş hani, bilmeyiz yani. Biz de burada ben de burada böyle, eee, denedim. Hani, eee, böyle bana yardım eden, destekçi olsun biri yanımda istedim ama günün sonunda baktım kendim kendi işimi yapmayınca kendimi kötü hissediyorum. Kendim yapmam gerekiyormuş gibi.
Doğru.
Kendim yapıyorum her şeyi. Planlı ilerledikten sonra zaten her şey bir şekilde oluyor.
Senin çocukluğun Hollanda'da geçti.
Çocukluğumu çocuk Türkiye'de doğdum. Çocukken Hollanda'ya yerleştim ailemle birlikte. Eee, sonra üniversiteyi okudum. Ekonomi okuduktan sonra Türkiye'ye dönüş yapmış oldum. Geldim, Türkiye'ye okumak için geldim, sonra kaldım.
Türkiye'de müzikal okudun diye biliyorum.
Evet, burada müzikal okudum.
Çok zor bulunan bir şey yani, çok güzel. Ben şimdi e, bir yönetmen olarak müzikal oyuncusu çok zor bulunuyor. E, onun için genelde şarkıcılarla çalışıyorsun, onlara oyunculuk çalıştırıyorsun. Sen çok değerli bir şey aslında senin eğitimin. E, ama yapmayı düşünmüyorsun galiba.
Şöyle ki <chuckles>
Televizyonculukla mı devam etmek istiyorsun? Tiyatro, müzikal?
Aslında çok isterim. Hani, şöyle, tiyatroyu çok isterim. Müzikali de seviyorum ama müzikli oyunları seviyorum. Hani, böyle bir hikâye sürekli müzikle anlatılınca değil de daha çok bir müzik, bir dans, bir oyun. İşte, kızları <unintelligible>
Bıraktılar, seni terk ettiler, gittiler işte babalarını gördüler kameranın arkasında. Kız çocuğu efendim, yapacak bir şey yok.
Elimde de bu kaldı böyle. <chuckles> Öyle zaten şey oluyor, bir yere giderken, eee, çantamı bir açıyorum, rujumu alayım diyorum. Ruja gelene kadar, hani, bir rujumu tazeleyeyim, ruja gelene kadar, eee, çocuklara dair her şey çıkıyor. Yok, işte, anahtarlıkları, yok bebekleri, yok şunları bunları, çantaları.
Öyle bizim hayatımız yani e, oyuncuların hayatı ha, e, anneyken böyle oluyor.
<chuckles>
Yapacak bir şey yok. Rahatınıza bakın çocuklar.
Siz rahatınızı Evet.
Dolaşın, gezin, oyun oynayın. Biz sohbetimize devam ediyoruz. Hiç e, takılma ona. Yani biz hep böyle yapıyoruz programı. Çünkü zaten böyle bir alandayız ve çocuklarla birlikteyiz.
Evet.
Çok normal. E, tiyatroya götürüyor musun çocukları?
Tiyatroya gidiyoruz, sık sık gidiyoruz. Eee, geçen sene çok gittik. Bu sene iki kere gittik sadece. Çok da seviyorlar, bayılıyorlar. Hatta o kadar çok seviyorlar ki onlar için bir tiyatro yapmak istedim. Oyun yazdım. Hani, onların sevebilecekleri tarzda iki oyun yazdım.
Aa, çok güzel. Yazıyorsun da aynı zamanda. Bunu ikinci kez söylüyorsun.
Evet.
Demin de çünkü yazmaktan bahsetmiştin. Çok güzel.
Hatta şim Kesinlikle tiyatroyu hayata, eee, geçirmedim. Tam geçiriyordum. Sonra çocuk programına dönüştürdüm. T V programına dönüştürdüm. Çünkü daha esnek oluyor ya T V programları, bant kayıt yapıyorsun. Şimdi tiyatroda belirli bir, eee, program var. O onu, yani hayatını onu, eee, kanalize etmen gerekiyor.
Adamak lazım tiyatroya kendini.
Kesinlikle.
Öyle maalesef.
T V programı bana daha esnek geliyor. Sanki daha uygunmuş gibi geliyor. Onu şimdi T V programına çevirdim. Şimdi onun üzerine çalışıyoruz. Umuyorum, hani, nasipse onu gerçekleştireceğiz. Ço- çocuk programı olmuş olacak.
Çocuk programı.
Evet.
Peki bir de yemek programına başlayacaksın diye duydum.
Evet, yemek programı. O da, eee, annemin lezzetleri, eee, bizim yöresel lezzetlerimiz. Aslında şöyle, yemek programı ama o yemeğin, o lezzetin etrafında dönen hikâyeler. Bunları konuşacağız konuklarımla. Hani, neydi bu yemek sana ne ifade ediyordu? Birlikte hem o yemeği yapacağız hem de sohbet etmiş olacağız o yöreye dair. Mesela ilk programda Erzincan yöresi olacak. İşte, o yöreye dair, eee, neler vardı, bu sana neyi anımsatıyordu, bunu yerken ne hissediyordun, eee, neden yaşatıyorsun bu lezzeti, annenin bu lezzetini şeklinde bir program olmuş olacak.
Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi ben sosyal medyada da seni takip ederken mutfakta çok görüyorum. İşte hep kendi işini kendin yapıyorsun, yemeklerini. Mesela çocukların doğum gününde bile pastasını, işte o cookie'lerini falan filan hepsini sen kendin yaptın.
Evet, makaron yaptım.
Çok şaşırdım. Makaronlar yaptın renk renk.
Pasta yaptım. Eee, o da ş-
Yani bu aslında senin annenden gördüğün bir şey mi? Yoksa sonradan mı oldu? Yani çok emek veriyorsun anneliğe.
Annem şöyle söyleyeyim, annem hiç yemek yapmıyor. Babam yapar bizde yemekleri ve bizde hiç hamur işi yapılmıyor. Annem hatta böyle güne giderdi arkadaşlarıyla bir buluşma olduğunda bana derdi, "Bir şey yapar mısın? Hani, bir lezzet yap da ben de yanımda götüreyim." Annemin mutfakla çok fazla ilgisi yoktur. Annem çalışan bir kadındı hep zaten. Eee Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Hani, böyle bir şeyler yaratmayı çok seviyorum. Hani, bu mutfakta olur, eee, ya da bir kalem e alırım elime, bir resim yaparım ya da bir bir şekil yaparım. Çocuklarla bazen hamurla oyun oynuyoruz. Bir bakıyorum bir şeyler çıkarmışım. A ben bile şaşırıyorum. Hani, bir şey yaratmayı seviyorum. El becerileri becerimle bir şey yapmayı seviyorum. Sonra makaron dedim, hani, çocukların doğum gününde makaron, böyle fotoğrafları araştırdım neler yapabilirim. Baktım makaronlar var. Kayınvalidem de çok güzel makaron yapıyor. Dedim ben de yapayım. Sonra ilk yapışımda olmadı, ikinci yapışımda olmadı derken hırs yaptım, dedim yapacağım. Sonra bir ba- makaron yaptım, iki yüz tane makaron yapmışım renk renk.
Gördüm, gördüm, şaşırdım.
Sonra pasta yapayım dedim. Bir baktım, eee, şeye pasta yaparken pasta yapıyormuş gibi hissetmedim. Orada bir sanat eseri, hani, şurası g- böyle güzel olmadı, şurası şöyle olsun. Bir baktım şey yapıyormuşum gibi oldu, resim yapıyormuşum gibi, sanat yapıyormuşum gibi oldu.
Şimdi bizi ekranda görenler zannediyorlar ki hani, e, evde hiçbir iş yapmıyoruz. Kendi yemeğimizi kendimiz yapmıyoruz. Yardımcılarımız var. Çocuğumuzla ilgilenmiyoruz. Oh ne güzel hayat. İşte sette iki şey çekiyorsun, geliyorsun. O da öyle değil aslında. Yani o dizi setlerinde yaşananları bir bilseniz, gecemiz gündüzümüz birbirine karışıyor. Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani çok ciddi bir özveri gerekiyor. Uykusuz kalıyorsunuz, çocuğunuzu görmüyorsunuz, eşinizi görmüyorsunuz. Ama biz evdeki işlere de yetişiyoruz. Yani, e, ben de evde kendi yemeğimi kendim yaparım. Temizliğimi kendim yaparım.
Şöyle de olmuyor mu mesela sizde de? Şimdi çocuklar benim yemeklerime alışmış, eşim de benim yemeklerime alışmış. Zaten yemiyorlar. Hani, kalıyor, başka birisi yapsa da kalıyor. Hani, eee, kalınca da ziyan olunca da insanın içine sinmiyor.
Vallahi en güzeli, yani tebrik ederim seni. Gerçekten örnek bir annesin o anlamda.
Evet, senin de eline alışmış olmuyorlar mı elinin lezzetine?
Tabii tabii.
Belki başkasına lezzetli gelmiyordur ama senin kendi çocuğuna o lezzetli ge- hani, anne köftesi derler ya.
Benim çocuğum dışarıdan yemek yemez mesela. Bazen böyle hani yorgun argın geliyorum, hazır bir şey sö- Hayır, asla Nil. Tencere yemeği sever. Yani çocuğun en sevdiği yemek semizotu olabilir mi?
Ne güzel.
Anne semizotu yap der bana mesela, yani öyle.
A! Ne güzel alıştırmışsın ama. Bu bu arada şeyden sonra, eee, tüf püf noktalarını, hani, bilmek isterim. Nasıl alıştırdın tencere yemeklerine, semizotu yemeğine bir püf noktası var mıydı?
Yani ne alışıyorlar. Onu yapınca sürekli, eee, o dikkat edince özellikle yani küçüklüğünden beri sağlıklı beslenmesine dikkat ediyorum. O da öyle alışıyor. Tabii biraz mayasında da oluyor çocuğun o iyi huyluluk.
Şanslıymışsın o zaman. <chuckles> Bizimkiler tabii ki daha çok, emm, köfte, biliyorsun çocuklar köfte sever.
Pilav, patates.
Pilav, ay, zaten var ya, ne oluyor biliyor musun? Eee, köfte balık yaptığım zaman Kesin yanına mutlaka, hani, pilav, makarna yaparım ama onları hiç çıkarmıyorum. Önce köfte ve balığı yediriyorum. Hani, böyle ye yemesi gereken miktarı yesinler, alsınlar.
Doymazlarsa
Sonra köfte, eee, şeyi, pilavla makarnayı çıkartıyorum. Hani, önlerine getiriyorum.
formüller buluyoruz işte. Peki, e, çok güzel geçti sohbet, aktı. Çocuklar da fırladı gitti oyun oynamaya. Sen de oynamak ister misin?
Oynayalım. Gid birlikte mi oynayacağız şimdi?
Bence birlikte oynayalım. Yani ben hep onu savunuyorum. Ee, içimizdeki çocuğu kaybetmememiz lazım, diri tutmamız lazım. İyi insan olmamız çünkü bizim buna bağlı. Şimdi birazdan biz de gidelim oynayalım onlarla ama son olarak şeyi sormak istiyorum. Çok e, gerçekten başarılı bir oyuncusun, aynı zamanda e, iyi bir sunucusun. Yeni programın hayırlı olsun şimdiden. Bütün bunları...
Bu arada senin de yeni programın, bu program umarım, eee, uğurlu geliriz bütün konukların.
Teşekkür ederim. Bu arada anneliğini de en güzel şekilde yapıyorsun. Şunu merak ediyorum. İzleyicilerimize ne tavsiye edersin? Mesela çocuklarının yeteneğini keşfediyor musun? Bu, bunu keşfetmek için özel denediğin, yaptığın şeyler var mı? Ee, onlara böyle bir iki tane önerin olsun annelik üzerine.
Şimdi benim çocukluğumun bir kısmı Türkiye'de geçti, bir kısmı Hollanda'da geçti. Ben çok büyük bir ailede büyüdüm. Hani, annem çalışıyordu, babam çalışıyordu. Babaannem, anneannem, teyzelerim, halalarım, herkes büyüttü beni. Büyük bir ailede büyümek çok güzel bir şey. Kesinlikle, hani, eee, olabildiğince birilerine versinler çocukları. Onlar baksın, sorumluluğu başkalarına versinler. Çocuklar başkalarında da büyüsün, başkalarının sevgisini de alsın. Hani, tek bir ebeveyn tipinde büyümesinler. Çünkü bilmiyorum ben belki ben belki şanslıydım öyle büyüdüm diye.
Değişik bir bakış açısı. Mesela çoğu insan da der ki çocuğumu ben yetiştireceğim, ben büyüteceğim. Karışmayın, o sizin eğitiminiz, benim eğitimim farklı.
Ben annelerin annelerin s mutluluğu, sağlığı için de, hani, bunu tavsiye etmek isterim. Biraz böyle sorumluluğu versinler, başka birilerine de versinler sorumluluğu.
Çeşitlilik olsun diye. Evet.
Kendilerine vakit de ayırsınlar, çalışsınlar da ne yapmak istiyorlarsa hayatta onu yapsınlar. Hani, hayatta çocuk oldu diye çocuklar tabii ki bizim başımızın tacı. Onlar olduktan sonra hayatımızın en büyük varlıkları, en önemli varlıkları ama hayatımızın tek amacı veya tek odak noktası o değil. Biraz böyle kendilerine ayırsınlar, başkalarına versinler, başkaları da büyütsün çocukları. Bir de şunu, eee, söylemek isterim. Eee, kendi kültürümüzde büyüsün çocuklar. Ben mesela çocuklara bazen halay açıyorum, bazen horon açıyorum. Birlikte çıldırıyoruz.
Çok güzel.
<chuckles> Birlikte evin içerisinde zıplıyoruz ama klasik müzik de açıyorum. Onu da dinliyoruz, dans ediyoruz, vals yapıyoruz.
Kendi kültür Evet, yani
Her şeyi tanıtmak istiyorsun çocuklarına. Zaten bizim görevimiz de o aslında anne baba olarak hayatı öğretmek.
Evet, günün sonunda çocuklar büyüdüğünde şey olsun, doğuyla batı arasında bir köprü olsunlar. Hani hem kendi kültürümüzü taşısınlar, onun renklerini taşısınlar, yaşatsınlar hem de, eee, Batı kültürünü çok iyi tanısınlar, çok iyi bilsinler ve bir köprü olsunlar.
Sen gurbette yaşamış bir çocuk olarak bunu hissetmişsin, bu eksikliği.
Evet.
Onun için çocukların da o köprüyü olsunlar istiyorsun, o eksikliği hissetmesinler istiyorsun.
Kesinlikle.
Seni çok iyi anladım, çok doğru.
Aslında eksiklik değil de şöyle, eee, ben bunu hep kendime misyon olarak edindim. Ben mesela hep kendi kültürümün renklerini taşıdım. Batı kültürüne de çok iyi entegreydim. Hep böyle bir şey oldum. Orayla da anlaştım, burayla da anlaştım. Hiç bunun çatışmasını yaşa Evet, dünya ve sevgiyle.
Dünya vatandaşı olmak önemli değil mi? Her ortama adapte olabilmesi çocuğun çok önemli. Özgüveninin yüksek olması, kendini doğru ifade etmesi. Bu da işte bu kadar ilgili anne baba olduğu zaman oluyor. Ee, işte baba aldı gitti çocukları.
Evet, mesela biz de o dengeyi Armağan'la ikimiz kuruyoruz. Ben daha kültürel bir, eee, kişiliğim. Daha kültürel, emm, değerlerimizi yüklüyorum çocuklara. Armağan da mesela sürekli çocuklarla İngilizce konuşuyor. O da daha böyle günümüz kültürünü aktarıyor. Biz orada böyle bir denge kurduk. Çocuklar her ikisini de alıyor.
Anne babanın doğru paslaşması ve hayatı böyle paylaşması çok önemli, çok değerli. Şanslısın o anlamda. Çok teşekkür ederim geldiğin için programıma.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum, çok sağ ol.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik. Biz oyun oynamaya kaçıyoruz. Size de güzel bir gün diliyorum. Umarım sevmişsinizdir programımızı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Playland Sen de Oyna'yı sundu.